Herkese merhabalar. Bu videonun konusu e, manipülatif e, açgözlülük e, ya da ava giderken insanların nasıl avlandığı, e, manipülasyon insanları bir yöne yönlendirebilme, e, onları belirli bir amaç doğrultusunda o amaca yönelik olarak hareket ettirebilme anlamına gelmektedir. E, şimdi ben e, manipülasyon ustalarından olan Sülün Osman'ın insanları nasıl manipüle ettiği ile ilgili e, bir aktarımda bulunacağım. Şimdi Sülün Osman kendi ağzından siyah beyaz bir röportajında e, şu şekilde anlatıyordu. Ben diyor masum insanları dolandırmıyordum. Ben beni dolandırmak isteyenleri dolandırıyordum diyor. Ve burada da kullanmış olduğu e, silah, duygusal silah açgözlülük oluyor. E, ve yönteminin şu olduğunu söylüyor. Ben mesela akşam e, dükkanlar kapandıktan sonra herkes e, evlerine e, doğru yola çıkarken akşam kalabalıklığı sırasında elimde sahte bileziklerle, altınlarla bir kuyumcu dükkanının önüne giderim. E, zaten kuyumcu dükkanları kapalı olduğundan dolayı ben e, kuyumcu dükkanının kepengini, kapısını zorlarım e, ve yüksek sesle etrafta bağırmaya başlarım. İşte karım hastanede, acil ameliyat olması lazım. Hastane benden para bekliyor. Ee, işte elimdeki altınları gösteririm, bilezikleri gösteririm. Ee, ve diyelim ki on liralık bir değeri varsa bu bileziklerin, işte ben bu bilezikleri dört liraya bozduracaktım, işte hastane benden dört lira para bekliyor falan gibisinden e, bağırmaya başlarım. Etrafında kalabalık oluşur. E, orada diyor bazı uyanıklar e, bilirler ki elimdeki bileziklerin değeri dört liranın çok çok üzerinde. E, benim saflığımdan faydalanmak. Çünkü biraz da e, basit bir kıyafet giyiyor. E, belki şiveli konuşuyor. E, ve e, işte köyden gelmiş, şehri altının fiyatını tam bilmiyor. E, şehirdeki hastanede karısını tedavi ettirmek istiyor e, diye düşünüp işte bazı uyanıklar e, işte bu bunu bir avlayalım diye bir hamlede bulunuyorlar ve gel ben sana dört lirayı vereyim, sen bana bilezikleri ver deyip onu kenara köşeye çektiği zaman o sahte bilezikleri adama veriyor ve adamın e, işte dört lirasını alıp e, kayıplara karışıyor. Burada Sülün Osman'ın izlemiş olduğu manipülasyon e, bir tür yani açgözlüğü ava giderken avlama manipülasyonu olmuş oluyor. Olağanüstü bir kar vaat ediyor. E, bu olağanüstü karla beraber e, muhakemesini birdenbire kaybeden kişi, yani o büyük karı e, elde etmek e, isteyen ve sadece e, o kâra odaklanan ve hikayenin tamamını kritik etme, eleştiri süzgecinden geçirme ihtiyacı hissetmeden bir an önce o karı elde etmek istediği için farklı gerçeklerin olabileceğini göz ardı ediyor ve e, muhakemesiz bir şekilde o karı alabilmek için adama dört lirayı veriyor ve sahte bilezikleri alıyor. E, ve böylelikle Sülün Osman da ben beni dolandırmak isteyenleri dolandırıyorum deyip e, insanların manipülatif e, yani manipülasyonunu yönlendirmesini açgözlülük üzerine kurmuş oluyor. Şimdi İnsanlar hep benzer şeyler ister. Yani bu bütün insanlarda var olan bir şeydir. Az parayla çok para kazanmak ya da bir fırsatı görüp o fırsatı değerlendirebilmek. Bu bütün insanlarda var olan bir duygu ve insanlar hep aynı şeyleri istediklerinden dolayı farklı ortamlarda, zamanlarda bu imaj benzer şekillerde kullanılarak insanlara sunulabilir. Yani bugün hiç kimse bir kuyumcu dükkanının önünde bu tarz bir tiyatro sergilemez ama bu daha profesyonelce, imajı değiştirilmiş bir halde, farklı kisvelere bürünmüş bir halde insanlara kısa zamanda çok para kazanılacağıyla ilgili bir paket sunulabilir ve insanlar da buna aldanabilirler ve temel duygu aynı, elde edilmek istenen temel duygu aynı ama e, e, takdim edilme, sunulma farklı durumlara adapte edilmiş oluyor ve insanoğlu işte bu temel dürtüsüyle farklı bir şekilde kendisine sunulmuş olan bu ne diyelim zokayı yutuyor. Yani Sülün Osman'ın yapmış olduğu şey basit. O aldanan kişiye herkes geri zekalı, buna da kanılır mı diyebilir ama aynı geri zekalılığı farklı formatlarda her insan yapabilir. Evet. Herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi olmayan kendi kişisel görüşümü sizlerle paylaşmış oldum. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.